Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün English Home'dayız. Her şeyde şöyle görüyorsunuz %50 indirim var arkadaşlar. Böyle başlayalım. Ben göstereyim, fiyatları da hepsinin üstünde. İhtiyacı olanlar buradan bu şekilde bakabilirler. Bakın kahve makineleri şöyle arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor fiyatları hepsi üstünde olunca. Hanginize ihtiyacınız varsa onu o şekilde seçebilirsiniz. Bakın tost makinamız, böyle kahve makinalarımız. Airfryer herkesin evinde var şu anda. Eğer siz de almak istiyorsanız English Home'da bakın böyle 7 parça setimiz şu şekilde. Bunlar yer açısından çok kullanışlı oluyor. Fiyatı da gayet güzel. Toplam 7 parça. Bakın ikili yastığımız. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir takımımız. Bardak setimizin bakın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bakın ikili bardak setlerimiz. Böyle bu şekilde bir modeli de var. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın şöyle. Gene kahve makinalarımız. Bakın English Home'da. Bu şekilde. İkili bardağımız. Bakın dökümlerde arkadaşlar görüyor musunuz indirimleri. Bunlarda da kampanya yapmışlar. Her rengi mevcut. Döküm kullanmayı severler için böyle tavaları. Bakın şöyle tencerelerimiz. Böyle tekli almak istiyorsanız da bu şekilde fiyatları. Bu şekilde üçlü bir takımımız da 280 TL. Bakın bu tavamız arkadaşlar şöyle 1000 TL. Gene böyle bir setimizde şöyle fiyatını da görüyorsunuz. Bir boy küçüğü de 600 TL. Bakın şöyle arkadaşlar.
Ne yani? Yok ya.
Bakın böyle bir takımımız. Rengi çok hoş. Böyle kısası da var arkadaşlar. 4 tanesi ne kadarmış bunların? 900 TL. Renkler çok güzel gerçekten. Şöyle.
Yemek takımları böyle fiyatları arkadaşlar. Hepsi net bir şekilde gözüküyordur umarım. Bakın fincan takımlarımız 6 kişilikler 450 TL. 2 kişilikler arkadaşlar 150 TL. Böyle bir takımımızda bunlar ne kadarmış? 400 TL. Şöyle içinde bütün pasta, kurabiye malzemeleri var arkadaşlar. Bunlar da 400 TL. Böyle bir takımımız 600 TL. İçinde 4 tane saklama kabı var. Bunlar da 600 TL. Böyle sıcak su torbalarımız var arkadaşlar. Bakın. Şöyle 500 TL. Terliklerimiz de 650 TL arkadaşlar. Banyo terlikleri 650 TL. Böyle battaniyelerimiz. Pamuklu battaniyelerimiz arkadaşlar. Böyle bambu çamaşır sepetimiz arkadaşlar. 1150 TL. Bu şekilde kurulumu var mı bakalım gösterelim. Bakalım bunlar 1150 TL. Şöyle yastık kılıflarımız bakın. Renk renk değişiyor. Bak aynen her şeyde %50 indirim var arkadaşlar.
Zamanı. Stoklarla English Home'la evinizin her köşesi şıklıkla buluşsun.
Hepsi %50 indirimde arkadaşlar. Böyle bakın buzluklarımız. Böyle bir setimiz de var. Bu şekilde her şey içinde. Her şey %50 indirimde kasada.
Şöyle güzel bir vazomuz, bakın. Çok güzelmiş gerçekten. Bunun fiyatı ne kadarmış? Böyle göstereyim arkadaşlar. Ama çok şık duruyor gerçekten. English Home'un kokuları böyle arkadaşlar, bakın. Hepsi %50 indirimdeler. Çantalarımız. Evet arkadaşlar, English Home'da %50 indirimi kaçırmıyoruz. İhtiyacı olanlar buyursun gelsin. Her çeşit üründe %50 indirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.